Üç hakkınız var, ret alacağım. Balon şişirir gibi güçlü şekilde üfleyin. Derin nefes alın, üfleyin. İçinize çekmeyeceksiniz. Üfleyeceksiniz. İki hakkınız kaldı. Ret alıyorum. İki hakkınız kaldı. Güçlü şekilde. İçinize çekmeyeceksiniz. Son hakkınız. Üflemek istiyor musunuz?
Benim alerjik astımım var ya.
Tamam, ben ret alıyorum üflemediğinize dair. 2 yıl ehliyetiniz alıkonuluyor.
Tamam, hadi gidelim.
Daha kötü olabilir diye sanıyorum.
Üflemezsen inan daha kötü. Bana güven.
Gerçekten.
Bana güven. Üflemezsen daha kötü.
Ne çıkarsa çıksın daha mı kötü?
<laughs> Tabii ki. Hayır.
Gerçekten öyle mi?
487. Burada hastaneye gideceksin, kan vereceksin. Alkol çıktığı an bir 2 yıl daha, 4 yıl. 4 yıl boyunca araba kullanamayacaksın. Eğer üflediğin zaman alkol çıksa 6 ay işlem yapılacak.
Bravo, çok güzel bir şey başardınız yani. Öyle bir geziyorsunuz falan, anlamadım yani.
Olması gerekeni
Öyle bir...
Gelsin abi senden şöyle.
Ne olacak gelsen?
Ya kimsin bu arada?
Kazada, kazada çıktığı zaman
Ne olacak gelsen? Ne olacak? Geldim, ne olacak? Geldim, geldim. Ne olacak?
Kazalarda alkol sonucu mevcut olması ya da çıkmaması önemli değil.
Geldim.
Zaten alkollüsü zaten çıkacak. Kesme, kesme, kesme. Kesme. Devam, devam, devam. Tamam, bu kadar.
Doldurmuyorum. Hayır, doldurmuyorum.
Alıyorum, tamam mı? Sen bunu al.
Ne yapıyorsanız yapın. Gidin lütfen.
Ben de ekip gelecek, siz bekleyin.
Sen bunu al.
Aynı şekilde ismi
Sen bunun hangi